Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Uno oynayacağız. Merhaba. Şu an Kuzey yanımda var. Merhaba de Kuzey.
Merhaba.
Arkadaşlar,
Yine, yine hoş geldim, yine hoş buldum. Çok güzel.
bir önceki videoda demiştik, yorum yazmadınız. Neden yorum yazmadınız? Kim kazandı buraya yazın boyama yarışmasına.
Evet harbiden oğlum ya. Yazın. Bakın yazın. Bak o videoda diyorum hep. Gerçekten. Bak like atıp abone olup yorum atanlara kask kazanacak. On... Ya.
Kuzey yapma. Arkadaşlar bir de Kuzey'in her video dediğine bakmayın. Bu ikinci videosu benim kanalımda.
<laughs> Ama yani şimdi ilk videoda geldim. O videoda da dedim, bu videoda da diyorum. E demek ki her videoda diyorum. Neyse arkadaşlar, abone olup yorum atıp bir de like atanlara kask kazanıyor.
Hı.
E tamam mı? Abone olmayıp, like atmayıp, yorum atmayanlar ise mızrağı kafasına yiyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Her like geldiğinde bir oyunda e, petlerimi satacağım. Bir pet satacağım. Mesela on like mı geldi? on pet satacağım. Bedavaya.
Ana! <laughs> Büyük iddia koydu.
Evet ve Kuzey de bu iddianın içinde.
Hayır ben değilim.
<laughs>
Ben öyle, ben öyle bir söz vermedim.
Ben verdim ama. Arkadaşların her like'ında bir pet satacağım.
Bana
Ama böyle binleri geçerse çünkü benim çünkü
satmayacak. Bana satmayacak. Bana verecek.
evet çünkü yani bin beş yüz falan filan çok fazladır ya. bin beş yüz petim yok benim.
<laughs> Mert bitti oğlum. Bak like yağmuru atacaklar bu videoya.
Arkadaşlar like atmasanız da olur ya, iyi.
Arkadaşlar bakın kask kaybedersiniz. Vallahi benim suçum değil. Like atın. Arkadaşlar bakın like atın. Ondan aldığım iki pet size, size çekiliş olarak gelecek.
Çekiliş için abone olacaksınız, like atacağım, like atacaksınız ve yoruma hangi oyunda pet atacağınızı Kuzey'e söyleyeceksiniz. Mesela Kuzey'e diyeceksiniz ki e, Kuzey abi e, şu oyunda şu peti at, like attım ve abone oldum. Kuzey Kuzey'le çark çevireceğiz. Çıkan kişilere ikimiz de pet vereceğiz. Yorumlara e, ne hangi oyunda pet istediğinizi yazın ve Roblox adınızı yazın. Biz arkadaşlık isteği göndereceğiz çıkan kişilere ve çekiliş yapacağız işte.
Evet.
Yani arkadaşlar, abone olup like atan arkadaşlarımızdan birine on Robux bağışlayacağız.
Evet.
Sen bağışla.
Evet. Evet.
Mesela bir like mı geldi?
Onu
O bin kişinin arasından bir kişiyi seçeceğiz. Ya bir...
Fakat, fakat bakın arkadaşlar tekrar diyorum. Herkesin yorumları ismini yazması lazım.
Yoksa atamayız.
Evet yani yoksa çekilişi kaybedersiniz.
Otomatik seçilip kaybedersiniz. Ee, bunu sana yolluyorum.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey daha olacak. Biliyoruz, çok üzgünüz. Bayağı bir şey diyoruz. Bayağı bir konuşuyoruz için üzgünüz ama şunu hatırlatayım. Arkadaşlar yedi bin beş yüz abone olduğumuzda Mert bir tane videoda kedi sesiyle konuşacak.
<laughs>
yedi bin beş yüz abone arkadaşlar. yedi bin beş yüz.
Tamam şöyle yapayım. Merhaba. Şu an söylemeyeyim çünkü yedi bin beş yüz abone olduğumda.
Yok öyle değil yani. Ya kedi sesiyle konuşacaksın yani ben ben diyerek değil. O kedi sesiyle konuşacaksın video boyunca.
Ben şu an bir miyavlayayım da. Miyav, miyav. Onun gibi bir şey konuşacağız.
Evet bu ses tonuyla konuşacaksın işte.
<laughs> O zaman altı bin abonede de Kuzey köpek sesi çıkararak konuşacak.
Hayır köpek değil de başka bir şey olurum.
Kedi.
Köpek değil hayır. Köpek olmam başka bir şey.
Kuş sesi. Kuş sesi çıkararak konuşacak.
Yok kedi olurum daha iyi.
Kedi. Tamam.
Ya yok kedi değil. Yok kedi de değil arkadaşlar. Ne sesi biliyor musunuz?
Ne?
Aslında öyle bir ses yok. Yani şöyle yani genelde ya oğlum ben nasıl anlatayım? altı bin abonede şimdi bir tane shorts videosu yayınlayacağız. Sen
Aa, official. Tamam dur Kuzey. Official.
arkadaşlar bu arada altı bin abone olduğumuzda şey yapacağız. Yani bir tane shorts videosu çekeceğiz. Kuzey hangi e, şeyle yani Kuzey hangi hayvanca konuşsun diye.
Tamam Kuzey. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bana güzel bir kart geldi.
Hayır. A yedi.
Aha Kuzey, al bakalım sana.
Ay Allah. Ay Allah.
<laughs>
Bittin sen. Sonraki tur bittin sen.
Sonraki. <laughs> Sonraki tur nasip olur mu bilmiyorum. Çünkü on dakikadır oynuyoruz.
<laughs>
Bir de kank arkadaşlar, video bittiğinde videonun sonunda dans edeceğiz. Yani Roblox karakterleriyle.
Ne yani?
Her neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. bir dolar. Hı. Bu mod güzelmiş, sevdim.
Evet, fena değil ama uzun sürüyor, öyle bir şey yok.
Ee, videomuz yoksa otuz dakika olur.
Ya orada otuz dakika olursa video zaten çıkarız ya.
Sarı. Ya. <laughs>
Ağlama.
Kuzey, ben sana göstereceğim şimdi.
Ya. <laughs>
Kuzey ağlama mı?
Ne oldu? Artı beş mi? Sıkıntı yok.
İşte bu.
V tersi var ya, bir dönsün. Bittim bu arada V tersi dönür, dönerse.
Hayır, bana atacak kartı ya.
Dönsene ya.
Bir kart at. Kime yollayacak?
Aa, oyuncu geldi. Sen şunu bir ye evladım.
Gel ben sana.
Mümin? Ne oldu Mümin? Ne oldu Mümin? Ne oldu Mümin kardeşim?
Zombi geldi. Bu arada arkadaşlar, bu videoda bir detay var.
Zombi geldi.
on saniyede çözün. on saniye veriyorum size. Ya da on saniye bekleyemeyeyim. Zaten fark ettiniz, ben e, ben Hayri'yim, Kuzey'de Kamil. Aynı karakter değil de Rafadan Tayfa karakterleriyiz.
Arkadaşlar bu zorladı beni. <laughs> Hayır, bu beni zorladı. Bunun yüzü de yok. Bunun yüzü zaten bitmiş, stokta bitmiş.
Oo, bu ne bu ne? Kartlar büyüdü. At. Hediyem olsun. Kanka dev gibi kartlarım var. <laughs>
This is so weird, man. Bu turdan sonra bitiriyoruz. Neden, neden derseniz neden falan yok.
on üç dakika oldu.
Bu turdan sonra bitireceğiz. Fakat, fakat neden derseniz neden falan yok. Yine az önce dediğim gibi.
Çok fazla oluyor. O zaman siz de sıkılırsınız.
Yani mouse kırıldı. Mouse kırıldı.
Devam ediyoruz. Kuzey mouse'unu kırdı.
Kendisi de bana özelden söyledi videoyu durdurunca.
Yalan arkadaşlar, yalan.
Eyvah, bana yollayacak. Ka- kadına yolla, kadına yolla. Ka- evet işte.
Şunu durdurmayı kime yollasam?
Bak ya.
Şunu durdurmayı yollayayım ya. El ahbibillah. Dokuz mu? Dokuz atarım. Ben bu.
Hadi hadi lütfen.
Bittin.
Yes.
Bittin. Çok güzel. Çok sağ ol. Çok sağ olun.
Seni atla. Hadi kız onu atla, onu atla.
Hayır. Hayır. Vah vah vah. Ay ben senin.
İşte bu. Eyvah, döndürdü kız. Şimdi Kuzey intikam alacak.
Bittin bittin. Bittin. Alacağım ya.
Official.
Hocam C.
Official da dedim. Hadi lütfen.
Beş. Merhaba. Hayda merhaba.
Kötülere dik durdular, birlik olup çalıştılar en zor anları. Hadi ya, hadi ben kazanacağım. Yani biz kazanacağız kızla. Aa, kız robotmuş. Eyvah, Kuzey'in tek kartı ne olabilir?
Ya.
<laughs> İşte bu. Ya bak Kuzey.
I am Springtrap.
<sighs> Oh.
Allah.
Kuzey kart çekiyor.
Abicim ya. Ya tek başına canavar mısın sen?
Kanka on yedi dakika oldu video. Attım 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 attım, hadi gidecek. Ha. Ya hayır. Bu bot da.
Den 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 çilekli lollipop.
Limonlu lollipop.
Den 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 den. Den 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 den. Çilekli lollipop.
Ya.
Yok. Artı bir. Al artı bir al. Of, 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 of. Kim yapacağı çok belli.
Kuzey at, kuzey at.
Beni kolum çok.
Hadi lütfen bende olan bir sayı.
Ondan nereye ondan ya ben böyle yaşıyorum.
Aa, bot geldi. Bot geldi yani. <laughs> Kuzey hediye mi olsun? Robot geldi.
Kanka. Kanka o diyen sende kalsaydı iyiydi.
Robot geldi oyun. Aa, robot değişti.
Aynen lan otur
Robot da o. Ha ha, yirmi dakika olacak video.
Kanka yirmi dakika. Ya bir tur yirmi dakika olur mu ya?
Ben buraları keserim zaten.
Ama oluyor şak ters köşe.
La bitmiyor bu oyun.
Kısa diyoruz şak ters köşe.
Ben arada videoyu keserim. Böyle makasla. <laughs> Kuzey bari sen kazan en azından.
Ya.
Kısa yolla, benim zaten on üç kartım var ya.
Abi klavye tuşu, klavye çok işe yarıyor yemin ediyorum var ya, klavye işe yaramasa, yarasa, yaramasa ben gitmiştim bu arada klavye işe, işe yaramasaydı.
yirmi dakika.
Artık belli oldu. Aynen. What?
Son rengin ne?
Ya, ya bak buradan yine dönerse var ya.
Dönmesin, video bitmez yoksa.
İnşallah. Kankacığım ben sana bittin demiştim ya.
Oha.
Abi yine dönecek bu.
Kuzey at. At Kuzey at.
Lan oğlum ay, mouse. Mouse. Mouse.
Mouse'unu kırıyor.
Ay gerçekten kırdım dedim de kıracağım ama en sonunda gerçekten. Bak pili de, pili de çıktı ya. Her like benim için bir mouse.
Kuzey nasıl oyunu döndürdüm ama. <laughs> Kuzey. Ya hadi biri kazansın ya. Çok sıkıldım. Bana at, bana at, bana at. Ya bana at. Oh Fidel. Oha Kuzey yeniyoruz. Oha.
Abi umurumda değil yenmeniz de yenmemeniz de, yemin ediyorum umurumda değil ya.
Kuzey şimdi buraları keseceğim de başlattım. Arkadaşlar Kuzey'i geçiyoruz.
Arkadaşlar normalde yendim de bir tur daha istedi.
Ya yalan söylüyor, yalan söylüyor. Buraları keseceğim.
Ben dolayı.
Yalan söylüyor, buraları keseceğim. üç, iki, bir devam. Arkadaşlar anne.
<laughs>
Kuzey bence biz bu videonun sonuna gelelim.
Gelelim abi oğlum, çıktın bana ya oğlum.
Sen de çıkma.
Terledim.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle Uno oynadık ama bitiremedik. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.